Fenayım ha. Derken 3 kişi geliyor. Haydi bakayım. Beni bir öldürün, beni bir tokatlayın, kendime geleyim. Yemedi, yer mi dedim ama. Oğlum arkadan biri düşüyor lan. Ne oluyor lan? Kadir kardeşim çok özür dilerim ya. Kanka sende ne vardı? Bana seri bir şey versen. Korktum, Allah seni kahretmesin. Benim karşımda bu değil de en son gelen tekli çocuk vardı ya arkadaşlar. Buranın fight'ını o kazandı ha, şaka gibi. Ve çok büyük bir ihtimal şu an bir yerde yere yatıyor. Ben de üzerine gidiyorum. Ne diyorsunuz? Nerede olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Gel gel öldür beni hadi gel. Çünkü çok merak ettim nerede olduğunu. Lan seni Allah seni. Lan seni. <clears throat> Adam neler bulmuş neler. Bu bir de en son düştü. Flash yanmamış. Buggy duruyor. Kapılar kapalı. Hiç beklediğimiz gibi olmadı. Teşekkür ederim. Thanks bro, thanks, thanks, çok sağ ol. Eyvallah, eyvallah. Allah, eyvallah. Eyvallah.
Sağdan araba mı gidiyor lan? Soldan açılalım. Küçük odadalar büyük ihtimalle de. Arkadaki sıkan çocuk bot değilse eğer bir tık sıkıntıya girebilirim. İyi botmuş. Şunu alacağım ya. Dikeye alıştıracağım elimi. Dikeye dönmeye karar verdim. Okey. Etraf temiz gibi. Devam edebiliriz arkadaşlar. Adam arıyoruz. Adam avındayız. Onlar kaçıyor, biz kovalıyoruz. Ama onlar bizden güzel kaçıyor galiba. Burada bir buggy. Allah Allah. Allah Allah. Nerede lan bunlar? Şimdi agacım ben seyfin dışına gelmişim adam ararken. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Nerede bunlar? Ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Adam arama challenge. <laughs> Dur lan, araç mı gördüm ben solda? Aynen lan, orada bir Toros hareket ediyor galiba. Etmiyor mu lan yoksa? Render sıkıntıdan görüyorum bak. Tam şurada Toros var. Kırmızı. Görüyor musunuz chat? Ama o bizim bıraktığımız araç mı? Ben anlayamadım ki. Gidip bakalım yani. Bu kadar düşüneceğimize. Gidip bakalım. Değil mi? Mantıklı. Ama safe dışı işte. Ondan gidesim yok. Groza'sı varsa öldürür. Poçinki dolu. Bu Poçinki'den gelen tayfadan. <coughs> Yeni gelen kardeşlerim hoş geldiniz.
Beni çukurda bırakmaya çalışacaklar. Ben çukurda kalır mıyım? Kalmam. Direkt kafanıza araçlarım, beni burada öldürün adam gibi. Çok kalabalıklar lan bu arada. 2-3 kişilerdi de nereden çıkarlar hiç bilmiyorum ki. Solumdan biri geliyor. Adamlar ne ara bu kadar açıldılar lan? Bu arada benim M24'ümün skopsuz mermilerini nasıl hiçbiri tutmadı? Ben onu anlamadım. Nasıl o kadar mermi boşa gitti? Hiç anlamadım ama sıkıntı yok. Devam. Devam bakalım. Bir tuhaflık oldu orada ama adama bir tane mermi tutmadı. Allah'ın sevgili kuluymuş kardeşimiz. Vay, buggy var lan dropta. Oğlum bütün çocuğa kaç tane vurdum? Bütün mermiler buggy'ye çarptı lan. Çok ince baktı, helal olsun. Harbiden helal olsun. Kafasının sadece kaskını gördüm sadece. Güzel güzel. Oyuncular güzel. Hoşuma gitti. Devam. Daha çok adam var. 10 adam var, alana bak. Bu alanda 10 adama. Biz ne yapacağız oğlum bu alanda? Şu evlerdeler mi acaba?
10 tane adam var şu alanda. Nereden çıkar lan bunlar? Sıkıntı abi. Haydi bakalım. Adam gören el kaldırsın. Hı. Gel babana doğru. 1-7 sadece. Aşağıdaki evlerde kaldı galiba. Yok, aşağıdaki evler yoktur, o çukurda kalmış. Aşağıdaki evlerdeki arabanın sesi bana gelmez. Arkamda araç sesi var. Yakaladık bir kardeşimizi. Oğlum son fight çok pis yanacak ha buralar. Çok pis yanacak. Arkalanmaktan o kadar çok korkuyorum ki anlatamam şu an. Aşağıdaki evin oralarda biri var. Tek kişiydi o arabadaki. Onu biliyorum da geri kalan kardeşlerimiz nerede hiç bilmiyorum ya. O aşağıdaki eve saldırmak istiyorum ama arada kalacağım korkusuna çok fazla hareket edemiyorum şu an. Çok fazla adam var yani. Haddinden fazla adam var. Şu alana baksanıza. Mermi alalım, lazım olacak gibi. Bu fightlar uzun sürecek. Arabayı alıp geçsem mi ki ya? Allah koş. Koş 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 koş. Onlar koşacak bana doğru. Yakalamam lazım. Koş koş koş. Solda da bir tane araç hareket ediyor. Her köşede adam var. Bir headshot bir body'si var. Düş daha artık. Solumda tekli sıkan bir çocuk vardı. Bak yine çok açıkta kaldım. Oğlum o kadar her yerden adam çıkabilir diye o kadar rahatsızım ki şu an. Herkes ikili tekli ikili tekli. 4 kişilik bir squad görsem vallahi daha rahat edeceğim ha.
Aha, yardı birini. Benden kaçan çocuk galiba. Hangarlı evden tepeye sıkıyor tahminimce. Üstüm dolu olması lazım. Oynayalım o zaman oraya doğru. Şu deniz kenarından tık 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 M16 atan bir çocuk vardı en başta. <clears throat> Onu da bulmam lazım. Haydi bakalım. Şimdi ilk yapmam gereken bunun karla düşürdüklerini arkalamak. Başarabilirsem tabii. Önümde bir yerde. Bir arkadaş daha vardı onun, tek değildi. Bir yere yattı galiba da nereye yattı hiç bilmiyorum ya. Aşağıdaki bayılttığımın hayatını kurtardılar. 40'a 60 mermim var bir de. Çok sıkıntıdayım. Loot yapmam lazım. Hala arkamda da bir tane adam var. Aha. Sen ne alakasın lan? Onu öldürebilecek mermim yok. 40'a 44. Burada bir adam mı gördüm ben? İki kişi. Biri kaldı. Bir tık geri çıkıp bir yerden loot yapmam lazım. Ya da tam tersi soldan üstlerine oynarım ya. Solda çok açıkmış agacım. Bir kardeşimiz bana sağdan rushlıyor. Şimdi sağ evlerde de bir çocuk vardı. Onunla beni araya almaya çalışıyor. Ya mermim olsa çok rahat oynayacağım da mermisizlik bitiriyor beni ya. Gördüm birini. Şu orada hala bir tanesi.
Sağdan açılanı bulmam lazım benim. Önemli olan o. Ay, onu lootlayabilseydim çok güzel olurdu. Son 3 adam. 40'a 20 mermi. Sprey atabilsem rahat rahat öldürdüm o çocukları şimdiye de. Sprey atamıyorum ki anasını satayım tedirginlikten. Mermim bitecek diye. Biri alanı öldü. Ah be. Ulan çok az canı kaldı. Son 33 mermi. Öldün öldün kanka. Aa, ışınlanıyor. Adam... Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Adam öldün öldün dediğimdeki vurduğum iki tane buz M4 patladı, damage yemedi çocuk. Pinginden dolayı. Ondan az kalsın patates oluyorduk. Vallahi ölüyorduk da M24 hayatımızı kurtardı. Vay be. Güzel video oldu arkadaşlar. Çok güzel fight'ların, çok güzel vuruşların olduğu bir video oldu. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. 3000 hasar vermişiz. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir de yorumlara son vuruş hakkında bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.